Merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Emir var.
Merhabalar arkadaşlar.
Ve bugün Baldi oynuyoruz. Abone olmayı, like atmayı ve artık yorumlara istediğiniz oyun oynamamı istediğiniz yorumları yazarsanız mutlu oluruz. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar.
Hi.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlıyoruz.
My schoolhouse.
Baldi abimiz burada, artık onu alamayacağım. Şimdi ilk şeyimizi yapıyoruz.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
5 eksi 2 3, 8 artı 2 10, 1 artı 2 3.
Answer the great job. That's right. Great job. The good one.
Evet arkadaşlar, ilk ders tabii ki de kolay geldi. Şimdi hızlıca gidiyoruz diğer ödevimizi yapmaya.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Hatta ders kitabı denilebilir.
Problem one.
6 artı 1 kaç eder?
6 plus 1.
7.
I can't believe it.
2 eksi 8
You're incredible. Problem two.
eksi 6 eder.
2 minus.
Eksi 6.
You're doing fantastic.
31 31.
Hayır.
Bence.
12 0 3.
Problem three.
Olmadı arkadaşlar. Nasıl yapabilirdim sizce? Okey diyoruz. Kaçıyoruz. Evet. Bismillah. Şöyle ödülümüzü alalım arkadaşlar. Para mı atacağız ya? Bu ne? Evet arkadaşlar, şimdi bu şey mi? Su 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 sus. Sus. Evet arkadaşlar. Şu an bizi peşliyor. Oh my god. Ben korkuyorum.
I am coming ready or not, here I come.
Hayır. Hayır. Evet evet evet, gel.
Oh. No.
Ya gelsene. Evet, buradayım, gel. Gitsene beni.
Will you marry me?
Hı? Hayır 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 diyorum ve. Woohoo! Thank you. Ha, tam bırakabilirsin. Bakıyoruz. Aa. Arkamızdan bir anda. Abi gelme ya. Yeter, tamam anladık, gidiyorsun.
Ne geldi?
Abicim ben senden kurtulamayacak mıyım ya? Merhabalar. Nokia mı? Bırak beni burada. Paramı alabilir miyim? Paramı geri ver. Şöyle alsam. Baldi burada gelir beni öldürür abi ya. Emir, burada bir şey yapılıyor mu?
Hiçbir şey yapılmıyor. Sadece çıkış burası.
Çıkış mı? Ha.
I have lost you.
Şimdi üçüncü geçiyoruz.
I don't like that.
Çok yaşa.
Hep beraber arkadaşlar. 3 artı 4 7 eder. 5 artı 0 6 eder. 2 eksi...
What the heck?
Neden böyle geldi? Eksi 1. Huhu. Üçüncü ödev kolaydı ama ikinci ödevin son sorusunun cevabı yoktu. Tahtada wow yazılmış. Evet. Şimdi hızlıca gidelim.
I am coming, get you.
Baldi abi beni itebilir misin?
Here I come.
Şurada beni uçur.
I hug people for all eternity.
Teşekkürler. Uçursana. Uçur uçur. Tamam bırak. Bırak. Bırak beni bırak. Şimdi buradan ittir.
Baldi abi geliyor. Arkanda.
Hayır ittir. Adamsın be. Dön dön dön. Kral dönsene ya.
No running in the hall.
Abi yanma ya.
Detention for you. Your parents will hear about this one.
Baldi geliyor ama. Ben burada ona çalım atmak istemiyorum belki. Aa, Baldi gitti. Ha ha ha. Baldi görüşürüz. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Sanırım arkamızda...
No running in the hall.
Ya yeter ya.
Seconds. Detention for you.
Arkadaşlar resmen ödüm koptu. Bir kere daha oynayayım mı?
Evet.
Bir kere daha mı oynayayım?
Evet.
Education and that's me.
Teşekkürler. Biz size benim kardeş. Teşekkürler Emir. Şimdi bir daha oynuyorum. Çünkü arkadaşlar çok kısa sürdü.
Oh, hi.
Evet merhabalar. Merhabalar.
Welcome to my schoolhouse.
Hızlıca gidiyoruz. Birinci dersimizi çözüyoruz.
Now it's time for everybody.
5 eder.
Good one. Problem two.
11 eder.
Good one. Problem three.
Eksi 4 eder.
You're doing
Evet.
Yani bir kere 31 31 yapar mıyız?
fantastic.
Hayır.
You did great.
Ama bak bu videonun sonunda bir tane deneme yapalım, tamam mı?
Come here and get your prize. A shiny quarter.
O denemede o dediğin sayıyı yapalım.
31 31.
Problem one.
Ne oluyor?
8 minus 6 equals great job.
8 eksi 6 2 eder. 5 artı 4 9 eder.
That's right. Problem two.
Arkadaşlar ben bunu dışından söylemeyeyim.
Got it. Problem three.
0, 2, 5, 8. Şimdi Emir sanırım bizim kovalayacak değil mi yanlış yaptığımız için? Nerede bu? Her zaman orada. Şimdi şuradan swing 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 abimizin gelmesi lazım. Hemen şuradasın. Neredesin ya beni ittiren?
Para ne için kullanılıyor Emir?
Para Nokia'yı çalıştırıp Baldi'yi kandırmak amacıyla.
Nasıl kandırıyorsun?
O Baldi'nin telefonu.
Baldi'nin telefonu.
25 TL kazanıp onun için paralarını harcıyorsun ve
Evet ve
Baldi'yi şaşırtmış oluyorsun. Oraya gidiyor.
İyiymiş. Şimdi yapayım mı? İki tane param.
25 TL olması.
Oo, burası çıkıştı. Şuraya gitmiş gibi yapayım. Lütfen beni kovalama artık. Şuraya girersem ne oluyor?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Korkuyorum.
Abi yanındaki <laughs>
Ya ben yine kaybettim ya. Keşke şu an bir 25 TL'm olaydı. Abi hayır hayır hayır.
I see you.
Sal bir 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 sal. Şimdi Emir'in oyununa geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Emir'in oyununa başladık. Emir'in oyununda Emir kendi konuşsun.
Evet. Şimdi birinci ödevimizi almaya çalışıyoruz. Yani çalışıyoruz cidden. Neye basıyorduk?
Now it's time for everybody's favorite subject,
Ne?
Ben
math. Answer
Söylemene gerek yok.
ben
Direkt çözebilirsin.
the three questions correctly, then you're doing fantastic.
konuşmayacağım.
Ultimate matematiğinle 4 eksi 1 de Emir.
Nasıl ya? Neyse. Neyse. Ok. Neyse. Neyse.
Emir şimdi senin ağzına tükürecek ya. 4 eksi 1 nasıl?
Gelme.
Emir çık buradan.
Koşamıyorum ki.
Koşabiliyorsun.
He.
Koşma tuşuna basarsan koşarsın.
Ben bir kere 31 31 deneyeceğim.
Emir kaybedeceksin bak.
Bir şey. Bir şey. 3 1 3 1.
Okey, basıyorsun.
Olmuyor. Hiçbir şey olmadı.
Koş.
Ha!
Çalım at, çalım. Ya çalım diyorum.
Yakaladı beni.
Bir kere daha oynamak ister misin?
Evet.
Şimdi o deneyi deneme.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Start de başla şöyle oyuna.
That's me.
Loading. Abicim inki kafanla mı yapıyorsun?
Oh, hi.
Evet, hay diyor bize.
My schoolhouse.
Şimdi birinci ders kitabını alacağım.
Şimdi
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
3 artı 4.
Answer the three questions correctly, then you might get good one.
7. Hop.
Emir sen soruyu söyle ve cevapla.
Problem two. 2 minus 8 equals.
2 eksi 8.
Kaç eder sence?
6.
Eksi 6 olmasın salak.
Gel.
Kaç kaç kaç.
Kaçmam lazım.
Kaç. Şöyle basıyorsun. Evet, çok iyi kaçıyorsun evet. Nerede?
You need to collect two notebooks before you can Use these doors.
Açın. Emir. Emir, kapı açılmıyor. Sen ne bekliyorsun orada?
Bali.
Bali. Bali bali.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Açılmıyor.
Before you can use these doors.
Çalım at, çalım.
Two notebooks before you can use these doors.
Çalım at. Emir, çalım atmayı mı bekliyorsun?
Hı hı.
Bakacağız. Emir çalım atabilecek mi?
Baldi bir türlü gelmedi. Baldi çok uzaklarda.
Harbiden bence sen git.
Neden kapılar yok?
You need to collect two notebooks before you can use these Doors.
Abicim. Onlar kilitli şu an galiba. Orası yapılmış. Burası yapılmamış Emir. Bence burayı yap.
Tamam.
0 artı 5 kaç eder Emir?
5 3
Yanlış.
31 31. Boş ver. Hadi.
Bence kaçma tuşuna bas direkt. Kaç. Oğlum kaç. Bir de ıslık çala çala rahat rahat.
No running in the halls.
Böyle şey olabilir mi? Emir, o kapılar ikinci dersi yaptığında açılıyormuş galiba. Koşma.
15 seconds.
Ben dedim.
Detention for you.
Baldi'ye burada çalım atmak zorundayım.
Bence değilsin.
Gitme abi ya.
Baldi uzakta.
Gördüm.
Arkadaşlar, bir aralar size kendi yüzümüzü göstermeyi düşünüyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Biz bu arada erkeğiz.
Welcome to Baldi's Basics Education and Learning.
<laughs> Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar.
Abi full sen oyna bence.
Full ben mi oynayayım?
Hı hı.
Tamam. İki tane de oynayayım. Kaydı kapatalım.
Benim matematiğim kötü.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, benim oyunuma geçtik. Koşuyla beraber ilk dersi yapıyoruz.
Now it's time everybody's favorite
8 artı 1 9 eder. 6 eksi 2 4 eder. 6 eksi 6 0 eder. Evet arkadaşlar, birinci ders herkesin bildiği gibi kolaydır. Şimdi koşuyla ikinci derse doğru gidiyoruz. İkinci derse geldik.
Problem 1. 0 Minus
Abi
61 yapar.
6.
Onu deneme videosunda yapabilirim kardeşim. Senin verdiğin sayılar biraz değişik oluyor. Hayır, yapamam.
Videonun en sonunda deneme.
Tamam işte. 0 eksi 6. Sen az önce bu soruya kalmıştın. 0 artı 3. Ha, 0 eksi 3 kaç eder? 0 eder. Yanlış. Abi 0 artı 3. 0.
0 eder.
Eksi 6 eder. 4'ten 5 çıkarıyoruz. Eksi 1 eder. He böyle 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 böyle. He böyle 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 böyle. Evet. 480 448 nasıl olamadı arkadaşlar, ben bilmiyorum yani. Şimdi şöyle koşuyla kaçıyoruz arkadaşlar. Şu kapıya Allah Baldi bizi racon kesti orada. Aldık paramızı.
No running in the hall.
Kaçıyoruz arkadaşlar. Şuraya geldik.
15 seconds.
Teşekkürler abi beni bu cezaya soktuğun için. Emir gel izle beni, gel.
Tamam.
Gel. Arkadaşlar şimdi Baldi benim ağzıma tükürecek. Kapı nerede lan? Ha, burada. Allahu Ekber. Abicim bak böyle bir iş olmaz. Bir kere daha oynayacağım, sonra deneme videosuna geçeceğim. Sonra kapatacağız kaydı.
Basics in education.
Evet arkadaşlar, benim dördüncü oyunuma geldik. Emir hala oynamak istemiyor. 2 artı 8, 6 8 eder. Abi ben konuşmayacağım.
Problem 2. Good one. Problem 3. Good one.
Evet arkadaşlar, kolaydı. Şimdi çıkıyoruz. Koşuyla beraber ikinci dersimize uçuyoruz. Uçtuk. Şimdi 3 artı 9 12.
3. Plus, you're doing fantastic. I can't believe it. You're incredible. Problem 3.
Evet arkadaşlar, son sorunun zaten zor olduğunu biliyorduk. Şimdi koşuyla beraber Baldi'den kaçıyoruz. Şuradaydı Baldi. Evet. Aldık paramızı, şuraya doğru yol aldık. Şöyle giderken burada parayı aldık. Buradan gidiyoruz çünkü orada bizim hocamız bekliyor bizi. Biraz bekleyelim şurada, koşumuz 100 olsun.
Abi bir paraya tıklasan.
Tıkladım. Hiçbir şey olmuyor parada.
Sakin sakin gidiyorum. Çünkü arkamdan gelse benim koşmam full. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Abi.
Efendim.
Bir Nokia'ya git. Bir TL'ni ver oraya. Belki çalar.
Gidelim. Ama ilk önce buradaki dersimizi yapmamız lazım Emir.
Doğru.
Şurada. Oo. Bu sınıfa ne? Burada nasıl yaşıyorsunuz? 8 eder. 8 eder.
8
8 eder. <laughs>
Anlasana.
Evet arkadaşlar. Şimdi o ses neydi? Uçtu mu lan? Şimşek McQueen'e mi döndü? Aa, olmaz böyle.
Abi dur. Aa. Abi seni Bali'ye doğru götürdü.
Beni böyle it kardeş. Evet gel. Bana gel. Bana.
I watched you for all
Sen beni bu çileden kurtardın. Seni seviyorum. Git sen yemeğini ye. Geliyor benim başıma konuyor. Adamsın ya sen.
Give me something
Bırak beni burada.
Bir dakika.
Bırak. Ha, bırakmış.
No bullying in the hall.
Hocam koşma. Şuraya girip ödevimizi yapalım. Makas ne işe yarıyor?
Hiçbir şey.
Kaç eder? Eksi 5. 4. 4 eder.
Nasıl biliyorum?
0, 2, 6, 1, 5. O sayıları bile yanlış söyledim, artık çıkar mısın? Çık çık çık. Heh. Abi ona bir şey oldu ha. O Şimşek McQueen'e dönüyor.
I see you, friend.
Gel beni it. Abi.
Seni
1, 2, 3, 4 de Valdi gelmiş bile. Abi 3 tane ödevimizi başardık. Sen neden bizi öldürüyorsun? Şimdi deneme videosuna geçiyoruz.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bunu ben oynayayım mı?
That's me.
Ben yapayım ben.
Ben yapayım.
Tamam hadi sen yap. Evet arkadaşlar, şimdi deneme videosundayız.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Deneme oyunundayız.
Şunu hemen çözeyim.
Now it's time for everybody's favorite subject.
4 eksi 4. 0.
You got it.
8 eksi 3.
Problem 2.
5 ben söyleyeyim onu.
You're doing
10.
10 mu?
fantastic.
Evet.
Problem good one.
Tamam. Gidelim.
Wow, you Einstein yazıyor.
Şimdi bu video 18 dakika sürdü.
You did great. Come here and get your prize.
Çok uzun değil.
A shiny quarter.
Kısa da değil.
Yani
Normalde videolarımız 12-14 dakika sürüyor ama bu 18
Problem 1.
kaç?
sürdü.
4 plus 3 equals.
1. Ha 7 7 7. Ben eksi sandım. 7.
I can't believe it.
7 eksi 1.
You're incredible.
Eksi 1.
Problem 2. I can't believe it.
Evet. Şimdi istediğini yaz.
You're incredible.
1 6 1.
Problem 3.
Şimdi çık bakalım.
Balcığım çok özür dilerim. Baldi.
Şimdi
Baldi abim. Baldi. Bilirim. Bilirim.
arkadaşlar şimdi biraz ben ilerliyorum. Emir'in taktiği. Sorry. Bu kim ya?
Bilmiyorum. Nokia nerede?
Bilmiyorum, şu sola dönünce orada galiba bir sesler gelmeye başladı. Merhabalar. Üçüncü ödem yapmaya geldim. 9 inşallah 7 2. Çok iyi. Neden böyle oldu? Üçüncü görev, yani üçüncü ödev de başarılı geçti. Ya şuradan çık. Hayır, hayır, hayır.
6 6 yap.
Kaç tane oldu? 3. Abicim ben bir daha deneyeyim hemen. 20 dakika sürdü. Kapatsak mı?
Yok.
Tamam.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bir tane daha oynayalım.
That's me. Oh, hi.
Selamlar, selamlar. Memnun oldum.
Welcome to my school.
Şimdi buraya geldik.
Now it's time for everybody's favorite.
Eksi 5.
Salla bunları.
Böyle böyle.
Hadi.
Şimdi bırak artık, bırak artık, bırak artık, bırak.
Hızlı.
Heh. Abicim senin şurada olman lazım ama buraya gitmişsin. 2 dakika dur bak, ödeme yapacağım. 13 13 9 artı 6 kaç?
Bir şey salla.
15. Ne?
6 6 6.
6 6 6. Yanlış.
Ne oldu?
Kapıyı açtı. Kapıyı açtı.
Open the door.
Hiçbir şey olmadı.
Geldi gelecek. Gelecek şimdi tam orada.
Abicim bak.
Tam orada arkanda.
Burada Baldi'yi geçmek kadar kolay bir şey yok. Abi şuraya gel.
Abi.
Tahtada neler yazıyor? Bak arkamı dönüyorum. Hocam siz beni Anadolu Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç. Heh. Evet, koşma şeyimiz bitti. Burası neresi? Çikolata varmış. Çikolata al. Ye artık.
Kola.
Abi ama ben çikolatamı bitirmedim daha. Evet arkadaşlar, bir tane daha deney oyunumuzu bitirdik.
Baldi's Basics, Education and Learning.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlara istediğiniz oyunu yazmayı unutmayın.
That's me.
Bildirimleri tüm olarak açarsanız çok memnun kalırız arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.